Şu anda Pamilia sitesinde 2+1 dairedeyiz. Önce salonu göstereyim. Şurada geniş bir L koltuk var. Yemek masası. Hemen camdan dışarısını da göstereyim. Şöyle yüksek giriş bir daire burası.
Bir hafta önce daha yeni bir şeyler
Devam edelim. Kapalı mutfak bu arada.
yani daha da gelişti.
Burası antre.
Bugün işte onu konuşuyoruz. Böyle oturup oradaki yabancı falan.
Burası mutfağımız. Bu şekilde L'ye gelmesi çok iyi.
Şey
Çok da iyi bir kiracısı var bu arada. Onu da belirtmeden geçmeyeyim. Burası yatak odası ama çok geniş olduğu için şöyle çalışma masası da yapılmış. Dilerseniz burayı salon olarak da kullanabilirsiniz.
Doktorun işini alacak.
Burası da çocuk odamız.
Memleket neresi?
Kütahyalıyım ben.
Oo.
Randevu için beni arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.